Selam. Bugün yeni bir videom ile karşınızdayım. Bugün video fikrim yoktu. Bu yüzden de yeni bir video atıyorum. Tabi bu bu sefer P K X D oyununda atacağım bir video değil. Bugün linçlerime daha gelişmiş bir beynimle cevap vereceğim. Daha gelişmiş bir beynim derken verdiğim yanıtları görünce nedenini anlayacaksınız. Çok saçma ne, e, cevaplar vermiştim. Evet, gerçekten de öyle. O zaman bu arada size bir şey söyleyeyim. Ben videolarımda yorumlarda mesela bir şey yanıt yazdınız. Yani bu linç dışında bir yanıt. Bu, bu yorumları görürsem kalp atıyorum. Tabii onun dışında em, görmediklerimi anlatmıyorum. Linçleyenleri kalplemiyorum. <sighs> Bunun nedenini biliyorsunuz. Çünkü birisi beni linçlediyse neden onu seviyormuş gibi kalp atmalıyım ki? O zaman ilk linçimiz gelsin. Evet, ilk linçimiz geldi. Diyor ki fakir seni. Fakir seni derken ıı, birazcık anlamsız bir cümle olmuş. Yani anlamsız cümle derken şey demek istiyorum. O cümle şeyinin ismini hatırlamıyorum. Bir tane cümle türü vardı böyle. İsmini hatırlamıyorum. Okullar kapanalı üç ay oldu ve ben okullarla ilgili yani hiç ders çalışmadım. Eh, boş verin. Dersimi umursamayın yani. Şimdi fakir seni derken şey deseydi daha güzel olurdu. Çok, çok fakirsin deseydi. Fakir seni cümlesi birazcık şey olmuş. Karışık bir cümle olmuş. Seni fakir deseydi daha iyi olabilirdi. Neyse, cümle şeyine gel şeyine takılmayalım. Fakirsin demiş. Yani benim fakir olduğumu düşünmüş. <sighs> Fakir olduğumu düşünüyorsan ne yapabilirim? Hatta yanıtında bile şey demiş. Ne demiştim? Dur, düşünmem gerekiyor. Heh, tamam, şimdi hatırladım. Ama ben o kelimeyi söylemem. Ya da söyleyemem. Ben de onun hesabının fakir olduğunu söylemiştim. Yani hesabını görmeden bile. Ve eminim ki o da benim hesabımı görmeden yorum yaptı.
İlk önce görün de yorum yazın. Söyleyeceğim şey bu kadar. Evet, ikinci linç gelsin. Evet, e, ikinci linçimiz geldi. Hiçbir değerli değil. E, değerli değil derken o videoyu size söyleyeyim. O videomda bir tane akım vardı. Hepiniz duymuşsunuzdur. Herkes P K X D'deki en değerli petlerini göstertiyordu. Duymuşsunuzdur. Kanalımda, kanalıma bakarsınız o videoyu da görürsünüz. O hmm, en çok yanıt verilen videolarımdan biriydi. Şimdi bu kişi de hiçbir değerli değil dedi. Ben tabi değerli petlerimi göstermedim. Benim değerli petlerim yok. Bana göre en değerli petleri göstermiştim. Ben de olabilir yazmıştım ama gördüğünüz gibi düzenlendi yazıyor. Ve hmm, ben daha öncesinde bu yorumu ilk yazdığımda sanki bir veletmiş gibi sekiz yaşındaki gibi bir yanıt vermiştim. Ne bileyim sana ne falan. Oo, oo. Tamam, sakin ol eski yanıtım. Boş verin. Şimdi o yanıtımı size gösteremeyeceğim. Nedense böyle bir şey dedim. Şimdi size so- savunan kişiyi göstereyim. Evet, o yanıt bu. Demiş ki bu ne ego al, insanlar sana fikrini bile söyleyemiyor. Max sekiz, yani yaşının sekiz olduğunu söylüyor. Ben savundu demeden önce e, yine velet gibi bir yanıt söylemiştim. Bu arada ego demek de haklı o yanıtımla ilgili. Şimdi savundu derken size şunu söyleyeyim. Evet, gerçekten de savundu. Ama eski yanıtımı size söyleyeyim. O yanıtımda dedim ki sekiz yaşından olduğunu nereden biliyorsun? Belki daha büyüğümdür. Oh. Ondan başka yanıtlar da vermiştim. En düzenlediğim yorum bu olabilir. Tabii bu yorumum değil. Üstteki. <sighs> Gerçekten buradaki kişi haklı. sekiz yaşındaymış gibi cevap verdim orada. Kendimden utanıyorum. Ee, o zaman üçüncü linçimiz gelsin. Hmm, bu da bir video üstüne yazılmış bir video. Doğru veletler oynuyor demiş. O videoya şey bir tane e, yorumu koymuştum. Onu ona yanıt olarak yazmış.
Ama size şunu söyleyeyim. Ee, bu yanıtı bana ya yazmış da olabilir. P K X D'ye de yazmış olabilir. Yani bu hem bana linç hem de şey olabilir. P K X D'ye yazılan bir linç olabilir. Bir de kendisi beğenmiş yorumunu. Hmm, neyse. Bir şey söyleyemem. Hmm. Bu linçe bu ka- o kadar çok konuşmayacağım. P K X D sadece veletler mi oynuyor? P K X D'yi benden büyükler bile oynuyor. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. O kadar çok saymama gerek yok. on sekiz yaşından büyüklerin oynadığını söylüyorsan ne yap? Gene ne yapabilirim demeyeceğim elbette. Eğer on sekiz yaşındaki yaşından büyükler bu oyunu oynuyorsa neden çoğu YouTuber'ın sesi o kadar gençmiş gibi, on sekiz yaşından büyükmüş gibi geliyor? Şimdi sen şey atmamızı mı bekliyorsun? Başka oyunlar mı atmamızı istiyorsun? Tamam. Yanıt ver kardeşim. Hangi oyun velet oyunu değilse onu söyle. Yani senin düşüncen velet veletler için ya da velet demeyeyim, çocuklar için bir oyun oyun söyle. Yani senin için, sana göre velet oyun, veletler için, çocuklar için olmayan bir oyun söyle. Kesinlikle başka bir oyun der. Toca Boca der. Ondan sonra başka bir şey der. Yani herhangi bir oyun. Onlar bile onlar bile on sekiz yaşından büyükler oynuyor. Her ço- her çocuk oyununu bil ki on sekiz yaşından büyük kişiler oynuyor. Bir tane şey söyle, oynamayan söyle. Oynamayan söyle. Her bir milyon, her bir milyon oynayan kişinin içerisinde on sekiz yaşında yaşın artısında artısında olmayan bir kişi söyle. Bu birazcık saçma bir yanıt oldu. Neyse boş verin. <sighs> Tamam, bu yorum aslında o kadar çok konuşmayacağım dedim. Ama o kadar da çok konuştum. Eh, bu yanıtım birazcık saçma oldu. Öyle düşünüyorum. Tamam, dördüncü yanıtımız gelsin. Evet, sıradaki yorumumuz bu. Diyor ki linçtir. Abonelerim bot değil mi? yüz yirmi üç abonem var, sıfır beğenim var diyor. Bu yorumu okurken o kadar gıcık bir itici sesle okudum ki. Boş verin.
Hmm. Tamam. Bot kastığımı düşünüyorsan ne yapabilirim? Kanıt atmak da zorunda değilim. Dim. Tabii dim. Ama attım. Ben bu yoruma çok sinirlendim. Bot, bot, abonelerim bot mu sence? Şimdi ben bazı anlarda veya bazı durumlarda abonelerimde donuyorum. yedi hafta geçiyor, üç hafta geçiyor, dört hafta geçiyor, beş hafta geçiyor. Hala abonem artmıyor. Mesela yüz yedi aboneydim. yüz yedi abonem yüz yedi abonedeyken kaç ay boyunca o, o abonede takılı kaldım. Hı. Linçtir. Hı. Hı. Bu yoruma o kadar çok yanıt vermek istemiyorum. Daha çok diyeceğim şey var da. Heh, boş verelim. Kaçıncı yanıttaydık? Beşinci yanıta geçelim. Bu son galiba. Bilmiyorum. Hadi geçelim. Evet. Sıradaki linçimiz bu. Tamam, gerçekten de haklıymışım. Bu son linçim. Yani gelen, bana gelen linç. Diyor ki bana ne? Bu, bu linç bana ne derken o videomu size de söyleyeyim. O videomda şey böyle yeni gelen, gelen güncelleme ileydi. Yani düşüncelerim de daha doğrusu. Adam yani ya da kız. Kız değil tabii ki de. Profilinden anlarsınız. Fenerbahçe. Bana ne demiş? Tamam. Görüşlerimi, yani düşüncelerimi umursamıyorsan yorum yapmak yerine o parmağınla, parmağın yok galiba, parmağın yok. Parmağını kesmişler veya kesilmiş. Ya da doğuştan doğarken parmağın yoktu. O parmağınla geçme tuşu diye bir şey var. Linç yazmak yerine o tuşla geçip umursayam, umursamayabilirsin. Tabii bu adamda, linçleyenlerde parmak diye bir şey yok herhalde. Geçme, geçmiyorlar ya, parmakları yok ya. Tamam, bu yorumun diğer yanıtıma geçelim. Daha doğrusu yanıtımı göstermeyeyim. Yanıtımda şey demiştim. Umurumda değilsin aşko. Ne kadar saçma bir yanıt. Evet, bu videom bu kadardı. Eminim videomu beğenmişsinizdir. Videom e, on bir elli bir yok.
Çok uzun bir video oldu. Neyse arkadaşlar, arkadaşlar benim videom bu kadardı. Like atıp abone ol- olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Munç.